Televizyona farklı bir bakış. Televizyon aylak, şuuru iğdiş edilmiş, hiçbir zaman okumak ve düşünmek alışkanlığı kazanmamış sokaktaki adam için icat edilmiş bir nevi afyondur. O zavallıyı gözünden ve kulağından yakalayarak bir kat daha sersemleştirir. Şuurundaki son pıhtıları yok eder. Onda bir şeyler biliyorum vehmini uyandırır, gerçek hayattan uzaklaştırmaya hizmet eder. Televizyon tam bir kaçıştır. Yokluğa, boşluğa, şuursuzluğa açılan bir kapı. Bu korkunç tiryakilik, insanları batılılaştırmaz, batırır. Avrupa ve Amerika için durum biraz daha farklı. Fakat netice bir. Televizyon tiryakisi, oralarda da bir çare bir esrarkeştir. Arada bir kabak çekirdeğin evinden bilgi kırıntıları, bu fikir temelinin aldatıcı tesellisidir. Kültürün dün de, bugün de, yarın da tek taşıyıcısı vardır, kitap. Hiçbir düşünce emeksiz fethedilemez. Şahikalara, şerhalardan çıkılamaz. Tefekkür, doğru, sürekli bir cehdin mükafatıdır. Hele kapitalizmin sofra artıklarını, tabir mazur görülsün, kusmuklarını salim bir gıda sananlar, mide fesadına uğramaya mahkumdur. Hülasa edelim. Televizyon kültürü, kültürle münasebetlerini kesmeye karar verenlerin uydurduğu bir yalandır. Batı'nın bütün fuhşiyatını haremimize sokan şeytani bir oyuncağıdır televizyon. Şuur uykuda olduğu için o renk ve ışık cümbüşü bize her tehlikeyi unutturur. Eskiler, medenileşmek, frengileşmektir derlerdi. Televizyonun cömertçe dağıttığı medeniyet de bu çeşit bir medeniyettir. Günde 2 saat televizyon izleyen bir insan, bir yılda 730 saatini televizyon başında geçirir. Yani yılda 45 gün televizyon izliyor anlamına geliyor. 4 saat televizyon izleyen bir insan, yılda 3 ay televizyon başında kalıyor. Yani ortalama ömrünün neredeyse %10'u televizyon izleyerek geçiyor.